Covid-19 denetimlerimiz devam etmektedir. Maske kullanıyoruz. Kapalı alanda dahi gıdayla uğraşıyoruz.
TOROSLAR BELEDİYESİ tarafından sosyal izolasyon, fiziki mesafeyi koruma ve salgının yayılım hızını kontrol altında tutma amacıyla yapılan denetimlerde kontrollü sosyal hayat döneminde Koronavirüs Bilim Kurulu tarafından belirlenerek yayımlanan rehberde yer alan kurallara ve alınması gereken önlemlere ilişkin işletme sahiplerine bilgiler verildi.
Teşekkürler. Buyurun.
TOROSLAR Belediye Başkanı Atsız Avşin Yılmaz, önceliklerinin toplum sağlığını korumak olduğunu belirterek, salgın henüz bitmiş değil, bu zorlu süreci hep birlikte tavsiyeleri dikkate alarak geride bırakacağız dedi. Bilim Kurulu tarafından alınan ve hayati önem taşıyan önlemleri eksiksiz bir şekilde yerine getiren tüm esnaflara ve hemşehrilerine teşekkür eden Başkan Yılmaz, tüm ekiplerimizle birlikte toplum sağlığını korumak için çalışmaya devam edeceğiz. İlçemizde hemşehrilerimiz kurallara uyuyor, duyarlılıklarından dolayı teşekkür ediyorum diye konuştu.
Kesinlikle müşterilerimiz maskesiz girmiyor içeriye. Sosyal mesafe kurallarına uyuyor.